Çekilenler var, gidenler var. Cenab-ı Hakk'a maneviyat yollarında çekilenler var. O ihtiyarsız onun elinden tutulur, cezbe ile, ihtiyarsız cezbe ile o Hakk'a doğru gider. Bir de var ki irfanla, ilimle kendisi gider. O kendisi gitmenin işi çok zordur. Binler sene lazım o iş. Ama cezb ve lütuf olursa, elinden manevi bir tutan olursa, onu alır götürür, bir dakikada yerine oturturur. Cezb ve lütuf, murat olanların vasfıdır. Mürit olanların vasfı değildir. Seçilmişlerin, tayin edilmişlerin. İşte Üstad Hazretleri Hüsrev'e ne diyor? Bu Dürüst-ü Kur'aniye'ye katip olarak tayin olunmuşsun diyor. Bu Dürüst-ü Kur'aniye'ye katip olarak tayin edildin. Hulusi'ye birinci ve en birinci talebe oldun diyor. Sabriye sadakatiyle bir özellik verilmiş. Kürt Bekir Ağa'ya gayretiyle bir özellik verilmiş. Bunlar seçilmiş. Şeyden değil yani. Bunlar kendi kabiliyetlerinden vesaireden değil. Bunlar çekilenler, murat olunanlar bunlar. Cezb ve lütuf budur. Cezb ve lütuf olursa zaman bahse konu değildir. Yani bir anda istediği gibi istediği yere Rabbimiz nasip eder gider ama 40 dakika işi bu işte esas. Hulusi Bey, Allah ondan razı olsun, onu perdeledi. 40 dakikada bir yol bulunsa ona karşı lakayt kalmak kâr akıl değildir. Mektubatta geçiyor. Hulusi Bey de ona 40 dakikada yol bulunur, neticeye varılmaz dedi. Onu perdeledi yani. Ama 40 dakikada neticeye varanlar da var. İşte cezb ve lütuf onlardır. Cezb ve lütuf olanlar, mazhari olanlar onlardır. Eğer cezb ve lütuf olmazsa binler sene lazımdır o seyri sülükte ki maksadı maksuda ulaşabilsin, mevziine, mevkiine ulaşabilsin. Evet, Murat, Murat, mürid, Murat. Mürid olun, murad olunanlar bunlar. Muhlas olanlar, muhlis olanlar değil. Muhlas.
Onlarda ihlas fıtridir. İhlas onlarda fıtridir. Diğer insanlar zorlamayla ihlaslı oluyorlar. Zorlamayla insan nereye kadar gider ki? Ya zorlarsın zorlarsın bir yerde yeter ulan dersin. Ne ihlas kalır, ne o kalır, ne o kalır. Ama ihlaslı, muhlas olan zatlarda istese de ihlası bozamıyor onlar. Çekilenler, cezb ve lütfe mazhar olanlar bunlar.
Bir de
Biraz daha konuşayım mı?
efendim mekandan münezzeh olan Rabbimize, mekandan münezzeh olan Rabbimize mesela diyor 70.000 perde arkasında. Yani bir yer tayini şeklinde.
O yer insanın kendi nefsidir. Allah'ın yeri değil o. 70.000 perde insanın kendi nefsinde. O kendi nefsindeki perdeleri aşıyor, perdeleri geçiyor. Yoksa alemde Allah'a engel olan bir perde merde yok. İnsanın kendi nefsinde gıybet, iftira, yanlış, yunus, o, suizan. Bunların hepsi perde, birer perde. 70.000 perde varmış demek. Yani perdeler yakın. Eğer o perdelere geçebilirsen Allah sana yakın. Perde kendimizde. Bizden taraf olan yerde var yani. Rabbimize taraf olan yerde yok. Yani.
Efendim, nefsi pür heves diye başlaması o manada mı efendim? Hani üstadımız diyor ya nefs, nefsime, nefsi pür heves.
Evet, evet, evet. Bir basiret vermek için yazılmıştır. Kör nefsime bir basiret vermek için yazılmış. Gözünü açmak istiyor. Nefsin gözünü açmak istiyor. Nefis gözünü açsa engellerin hepsinin kendisinde mevcut olduğunu görecek. O engelleri aşacak. Sonra Cenab-ı Hak zaten yanında, içinde. Perdeler bizden taraf yani. 70.000 perde.
Efendim o murad olunanlarda perde kalkıyor o zaman.
Hı?
Murad olunanlarda perde Rabbimiz kaldırıyor.
Onlarda perde merde yok. Cezb ve lütuf var onlarda. Ne diyeceksin? Allah onları lütfuna mazhar etmiş. Elinden tutmuş. Onlarda perde merde yok. Cezb ve lütuf var orada.
Efendim, cezbi insan kendisi oluşturabilir mi? O şartları yerine getirip cezb haline girmek için bir.
Yani cezbe tamamen Allah vergisidir. Cezbede insanların dahli yoktur. Cezbe ilham gibi, Tamamen Allah vergisidir. Allah'ın lütfu keremidir. O olmaz.
İstemek doğru mudur efendim?
İstemekle de olmaz. Nasiple olur o iş. Nasiple olur. İşte Aczmendi'nin çıkışı bir cezbedir. Ne istemekle oldu, ne taleple oldu, ne reddetmekle oldu, ne hiçbir şeyle olmadı yani. Bir cezbe bir kuva geldi. Aczmendi ortaya çıktı. Bunun gibi vazifeler var. Yine o cezbeler gelir. Yani Risale-i Nur'da daha işler bitmedi. O cezbe vaktleri yine gelecektir inşallah. O cezbede gelmeden de kendini zorlamanın bir manası yok. Onun için bize bazıları diyor işte niye böyle oturup duruyoruz? Ne yapalım? O zaman yürü dediler, yürüdük. Şimdi otur diyorlar, oturuyoruz. Kimsenin elinde bir şey yok. Kendi kendine olur o iş. O cezbe ihtiyarla olmaz. Kendini o işin içinde bulursun. O iş öyle olur yani. Cezb ve lütuf.
Efendim, geçen bir şey söylemiştiniz. Derste değil de kapının önünde bir cazibedarın cezbesiyle.
Hakikati cazibedarın cezbesiyle. Hakikati cazibedar Allah'tır. Hakikati cazibedarın cezbesi olmasa binler sene seyr ve sülük lazımdır. Vasıl ilallah olmak için. Hakikati cazibedarın cezbesi olmasa binler sene seyr-i sülük lazımdır. Ama hakikati cazibedarın cezbesi oldu mu Yunus gibi, Mevlana gibi, Bediüzzaman gibi, Rabbani gibi, Gazali gibi bunlar çekilen insanlar. Bunlar şey işte Hulusi gibi bizim mesleğimiz itibariyle Sabri gibi dört büyük zat var. Hulusi var, ihlasıyla, Sabri var, sadakatiyle. Ondan sonra Bekir Ağa var, gayretiyle. Süleyman var, neyle?
Sadakatiyle değil mi efendim?
Sadakatiyle, Sabri.
Hizmetiyle. Hizmetiyle Kürt Ağa.
Dört tane büyük zat var. Bunlar seçilmiş Gavs-ı Geylani kasidesinde 900 sene evvelinden isimlerini yazmış. Sen hizmetine devam et, sana böyle talebeler ölecek diyor. Hulusi 900 doğmadan 900 sene evvel tayin edilmiş yani. <laughs> Kürt Bekir Ağa öyle, Sıddık Süleyman öyle, Sabri öyle. Dört büyük zat. Evet. Allah bizi onlardan ede. Onlara dost ede en azından. Onlara dost ede, halil ede. Onlara dost ede, halil ede. Yani.